Merhaba sevgili üçüncü sınıflar. Evet, başlıyoruz. Türkçe ders kitabımızın on ikinci sayfasında hazırlık çalışmaları var. Ayrıca bu videonun altında tüm ders kitaplarınızın cevaplarınızın olduğu link var. Videonun altındaki açıklama kısmında hepsini bulabilirsiniz. Abone olup videomu beğenirseniz sevinirim. Ben okuyup geçeceğim. Siz videoyu durdurarak cevaplarınızı yazınız. Önce iki tane hazırlık çalışmamız var. on ikinci sayfa, daha sonra on üçüncü sayfayı tabii ki geçeceğiz. on yedinci sayfaya kadar gideceğiz. Birey ve toplum on yediye kadar gidiyor. Okulda neler öğreniriz? Arkadaşlarınızla anlatınız. İkinci soru, te- tatilde neler yaptınız? Anlatınız. Çok basit arkadaşlar. Okula dönüş diye parçamız var. Bazı sorular buna göre yapacağız. Evet. Okulda neler öğreniriz? İşte cevap bir ve cevap iki olarak yaptık. Birinci cevapta okulda neler öğreniriz? İkinci cevap tatilde e, ne yaptınız? Onu anlatmanızı istiyor. Ben burada tabii ki sizin için cevap verdim. Bakalım sizin hoşunuza giderse aynısını yazın, gitmezse durdurup e, kendinize göre değiştirin bazı yerleri, öyle yazabilirsiniz. Bir, okulda bazı oyunları öğreniriz değil mi? Okumayı, yazmayı, dinlemeyi, okuduğumuzu anlamayı, iletişim kurmayı, yaşadığımız çevrenin, ülkenin kurallarını, içinde bulunduğumuz topluma göre davranmayı ve toplumun kurallarını öğreniriz. Evet sevgili gençler. İkinci sorunun cevabı tatilde neler yaptınız? Şöyle yazdım ben. Çoğunuz bunu yapmış, çoğunuz ne bileyim köye gitmiştir, çoğunuz da eve kalmıştır belki, bilmiyorum. Tatilimi yazlığımızda geçirdim. Yazlıkta babaannem ve ailemle birlikte kaldım. Sabahları yürüyüşe gittim. Öğle çok sıcak olduğu için uyudum. Öğleden sonra ya babaannemle denize gittim ya da annem ve babamla birlikte havuzda oyun oynadım. Bazen de denizde babamla balık tutmaya gittim. Akşamları yemekten sonra kitap okudum, televizyon izledim. Bazen dışarıya gittik, sohbet ettik. Salı günleri orada kurulan pazara gittik. Bazen orada bulunan parkta oyun oynamaya vakit oynayarak vakit geçirdim. Tatilimi bazen, tatilim bazen sıkıcı, bazen de çok eğlenceli geçti. Siz bunu kendinize göre değiştirebilirsiniz tabii ki. Evet, WhatsApp gruplarında paylaşın. Siz durdurup yazın. Ben on üçü cevaplayacağım. Bu videonun altında koyacağım. on üçü bu videonun altında bulabilirsiniz. Merhaba sevgili üçüncü sınıflar. Türkçe kitabımızın on üçüncü sayfasında birinci etkinlik. Evet, Birey ve Toplum Okula Dönüş adlı parçamızın birinci etkinliğiyle karşınızdayız. Kelimelerin anlamlarını tahmin edip boş bırakılan yerlere yazınız diyor. Sözlükte kelimelerin anlamına bakarak sözlük defteri oluşturunuz. Kelimelerimiz ne? Dut, bahçe ve haylaz. Dut, bahçe ve haylaz. Sizce de olabilir. Evet, bahçe. Şurada gördüğünüz gibi dut ve haylaz kelimeleri. Bahçe nedir? Yeşillik olan çiçek, sebze, meyve veya ağaç yetiştirilen yerdir bahçe, değil mi? Anlamı budur. Peki dut, Akdeniz ikliminin olduğu, kuzey yarımkürenin genellikle ılıman bölgelerinde yetişen yapraklarıyla ipek böceği beslenen ağaç, meyveleri de yenir arkadaşlar. Onu da yazmayı unutmuşum, pardon. Meyveleri yenen ve ipek böcekçiliği İpek böceği beslenen ağaçtır. Haylaz kimdir? Yanınızda, çevrenizde, sınıfınızda, sıranızda haylaz vardır. Yaramaz, hoşa gitmeyen davranışlarda bulunan kişi. Çocuklara ne diyoruz? Haylaz diyoruz değil mi? Çok, çok haylazsın deriz. Evet, videoyu burada durdurup yazın. Bir sonraki etkinliğe geçiyorum ben sevgili gençler. B. Burada ne diyor? Tahmin ettiğiniz kelimelerin anlamlarını sözlükte bularak oluşturu ne diyor? Bakarak oluşturacağınız sözlük defterine yazınız. Burada iki tane kelime var. Biri asma, diğeri ise bağ. Bunların anlamı nedir? Asma belirli bir tür üzüm veren bitkidir asma. Biz evet, asma üzüm ağacı yani. Bağ ise üzüm kütüklerinin dikili bulunduğu toprak parçası, meyve bahçesi. Bağ ise üzümlerin yetiştirildiği bahçeye denir arkadaşlar. Bağ, üzümlerin yetiştirildiği bahçeye. Evet, on üçüncü sayfamızı bitirdik. Geçelim on dördüncü sayfayı siz durdurup yazın. Ben on dördü hazırlıyorum. Hemen bu videonun altına koyuyorum. Hadi bakalım. Evet, geldik on dördüncü sayfa Türkçe Birey ve Toplum birinci konumuz Okula Dönüş adlı parçamızın ikinci etkinliği sevgili öğrenciler, sevgili arkadaşlar. on ikinci on üçüncü sayfayı yaptık. Şimdi sıra on dördüncü sayfada. Burada şiire göre cevaplamamız isteniyor. Dört tane soru var. Bu dört soruyu şiire göre cevaplayınız. Şiirin ilk dörtlüğüne göre çocuklar yaz tatilinde neler yapmışlar? Evet, şiiri okuduğumuz zaman gezmişler, eğlenmişler, koşmuşlar, vişne toplamışlar, dut toplamışlar, kiraz toplamışlar, bir de yetmemiş yemişler değil mi? İşte birinci sorunun cevabı. İkinci soru. Şiire göre yaz tatili ne kadar olmalıdır? Şiir ne diyor? Üç ay diyor değil mi? Üç ay olmalıdır diyor yaz tatili. üç. Okula hangi mevsimde döneriz? Şiire göre sonbaharda dönüyoruz. Şiiri okuduğumuz zaman orada öyle yazıyor. Şiire göre yaz mevsimi çocuğa ne ifade etmektedir? Evet, yaz mevsimi saf hava, uyku, su, oyunu ifade etmektedir çocuğa şiire göre. Evet, ikinci etkinliğimiz böyle. Siz videoyu durdurup yazın. Ben üçüncü etkinliğe şöyle bir göz atayım. Üçüncü etkinlik, şiirin ana duygusu nasıl belirlendiğini inceleyiniz. Şiirin konusunu yazınız diyor. Şiirin ana duygusu şu şekilde. Okula dönüş heyecanı şiirin ana duygusu. Şiirde verilmek istenen temel duygu ana duygu denir. Ana duygu şiirin bütününden çıkarılır. Evet, şiirin bütününde yansıyan, bütününde işlenen konu şiirin ana duygusuymuş. Evet, şiirin ana duygusu nasıl belirlenir? Şiirin bütününe de işlenmiş olan duygu şiirin ana duygusudur. Peki okuduğumuz zaman şiirin konusu ne?
Şiiri okuduğumuz zaman yaz tatilinde çocukların neler yaptığı ve yaz tatilidir değil mi şiirin e, konusu? İşte on, e, pardon üçüncü etkinliğimizde bu şekilde bitirdik. on dördüncü sayfayı bitirdim. Ben on beşi hazırlamaya gidiyorum. Siz bunu yazıp videoyu durdurup yazın. Peşimde bir sonraki sayfaya gelin. Hadi bakalım hızlıca. Evet sevgili arkadaşlar, üçüncü sınıf Türkçe kitabımızın on beşinci sayfaya Okula Dönüş adlı parçamız, birey ve toplum ünitesi. Dördüncü etkinlik, şiire uygun iki başlık yazınız. Siz yaratıcılığınızı kullanarak istediğiniz başlığı yazabilirsiniz. Ben okul hasreti bitiyor dedim bir başlık. Bir başta da hani haylaz çocuk var ya, şımarık çocuk dedim. Siz ne dersiniz bilmiyorum. Bana göre iki tane uygun başlık oldu. Bu şekilde ben sevdim. Sizi bilemiyorum. Beşinci etkinlikte okulda ilk gününüzü anlatınız diyor. İlk gününde ne olduysa anlatabilirsiniz rahatlıkla. Ben şu, okulum açıldı, arkadaşlarımı özlediğimi anladım ve öğretmenim, öğretmenlerime kavuştum. İlk günümde arkadaşlarımla ve öğretmenlerimle derste sohbet ettik ve derslerime gerekli olarak araç ve gereçler hakkında öğretmenlerimden bilgiler aldım. Gerekli olarak değil, gerekli olacak olacak. Yanlış yazmışım. Gerekli olacak. Evet, gerekli olacak olan araç ve gereçler hakkında öğretmenlerimde bilgi aldım. Beşinci etkinliğimizde bu. Altıncı etkinliğimizde yapacak bir şey yok. Ne diyor? Duyguların coşkulu bir dille anlatıldığı dizeler halinde yazılan metin türüne şiir denir diyor. Şiiri okuyarak verilen bilgileri inceleyiniz. Şu bilgileri incelemenizi istiyor arkadaşlar. İşte bir satıra şu, bir satıra dize denir. Şiirin her bir satırına dize denir. Her dört satırdan birine ne deniyor? Şiirin dört dizeden oluşan bölümüne kıta deniyor. Evet, başlık. Bu da başlık. En başa konan işte ismine başlık denir. Dize denir her satırına. Ondan sonra da işte iki tane e, kıta var burada. İki kıta sekiz dizeden oluşan bir şiirimiz var. Başlığı da macera. Bu şekilde incelemenizi istiyorlar. Evet, bu sayfada bitti. Evet, on beşinci sayfamız bitti. Şöyle durdurayım. Siz yazın güzelce. on altıncı sayfayı hazırlıyorum. Bunu bitirip peşimden gelin. Hadi çocuklar. on altıncı sayfa Türkçe üçüncü sınıf kitabımız Okula Dönüş Birey ve Toplum yedinci etkinlik diyor ki burada sevgili arkadaşlar okul sevgili konulu iki kıtalık şiir yazınız. Yazdığınız şiiri görsellerle zenginleştirin. Ben şiir yazdım, görseller yani resim şuralara çizebilirsiniz arkadaşlar. Görsellerle zenginleştirin diyor. O artık size kalmış. Ben şöyle dedim, annemden sonra okul aşkım dedim başlığıma, şiirimin adı Okul Aşkım. Annemden sonraki aşkım, okul aşkım oldu. Tutuyor şimdi ellerim kalem, ben okulumu çok severim. Ailem oldu öğretmenlerim bana, öğrenciler abi abla oldu bana. Ailem gibi Artık bana bu bina, okul aşkım her gün daha büyüyor. Siz de bunun aynısını yazabilirsiniz arkadaşlar. Evet, okul aşkınızı diri tutun. Hemen bir sonraki sayfayı yapıyorum. Videoyu burada durdurun arkadaşlar. Yorum yapın, abone olun. Bir de videomu beğenirseniz sevinirim. on yedinci sayfayı hazırlıyorum. Hadi bakalım. Evet, üçüncü sınıf Türkçe kitabımızın on yedinci sayfası Okula Dönüş adlı konumuz birey ve toplum ünitemiz. Et-, sekizinci etkinlik verilen tabloya alfabenizdeki küçük harflerle, evet, alfabemizi küçük harflerle yazmamızı istiyor. Mesela şuraya A demiş, buraya ne yazmanızı istiyor? A yazmanızı istiyor. Şuraya B şu şekilde yazmanızı istiyor arkadaşlar. Sizden bir şey istemiyor aslında. Yukarıda vermiş, kopyalayın aşağıya yazın diyor. Evet, size de gösteriyorum. Siz de benim yaptığımın aynısını yapın. D ama küçük harflerle demiş. Dikkat edin. Küçük harflerle yazınız demiş değil mi? E, buraya F, buraya G. Şu şekilde yazmanız isteniyor. yirmi, e, par-, hepsi var mı? Evet, yirmi dokuz harfin yirmi de var arkadaşlar. Şöyle altındaki beyaz yuvarlak yani dairelere üstte verilmiş olanların aynısını yazmanız isteniyor. Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olup yorumlarınızı bekliyorum. Videomu da beğenirseniz WhatsApp gruplarında paylaşın, arkadaşlarınız da ödevlerini yapsın. Hızlıca oyun oynayın. İlk ödevi bitiren siz olun. Bahçeye, sokağa çıkın. Hemen oyununuzu oynamaya başlayın. Hadi bakalım, başarılar diliyorum size. Hoşça kalın.